Selamlar.
Selam.
Teşekkürler, selamımı aldınız.
<laughs> Kimse almayınca alayım dedim.
Vallahi vallahi. Tamamdır, tamamdır, tamamdır.
Patlarım ama.
Arkadaşlar amin boş. Değilmiş Neon. Vampir ısırığına yenik düştü yalnız Amin'de bakalım. Buradan bunu trade'ini alabilecek mi? Evet. Burada Neon'un trade'i alındı. Headcutter Jetkin'i bulduktan sonra Kikif'ten Headcutter kill'i geldi yalnız. Bakalım. Durum üçe üç ama Viper'ın yeni ultisi var şu an. Aizo ile beraber Sky. Gas Dragon'u peki pek yine almayı başardı su tarafında. Ya bir trade mı diyorum? Evet, trade alındı ama Viper'dan kullanılan Viper ini var. Bakalım Viper'ın ininde bu clutch alınabilecek mi? Raze'le beraber oynayacağız. Ama Hasbullah backside'da saklanmış ve Q-Kif Raze'i düşürdü.
Ah be.
Durum şu anda bir sıfır sayın seyirciler. Evet, Amin tekrardan boş sanırsam. Smoke'la beraber ilerlemeye devam ediyoruz.
Konuşuyor.
Vampir! Harikulade bir ısırık daha attı rakibine bakalım. İkinci kurbanı burada Peki Pek mi olacak? Peki Pek de artık bir vampir.
B kuruyor.
O da aramızda. Heaven'ı kontrol altına alması gerekiyor Neon'un. Ama kolun arkasına saklandı. B'ye girmişler çoktan. Raze. Kötü bir şekilde şanssız şekilde düştü. Nefes kesen de vampir. üç kiliyle ikinci roundun M V P'si oluyor ve durum iki sıfır.
Çok eğlendim şu an.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Bir daha.
Şu anda herhangi bir oyuncu bulunmamakta arkadaşlar, rahat olabilirsiniz. Hasbullah Raze'ini almayı başar. Raze'ini isteyen bir Jet var. Ama Raze'in nerede olduğunu bilmiyoruz. Peki pek. Hasbullah killini almayı başardı. Neon Jet gel diyor ama gelemem şu anda. Bakalım. Hoppa. <laughs> Aa, kötü şanssızlık oldu biraz. Evet, Phantom ile beraber Neon'u izliyoruz. üçe bir clutch oynatacak bizlere. Spike'ın patlamasına tahmini olarak on beş saniye ama Neon yani Adanalılar gibi güneşi selamlamayı tercih etti şu anda. <laughs> Deli taktikleri. <laughs> Burada takım arkadaşıyla beraber Jetkin'i almayı başardı bakalım Neon. Trade alabilecek mi? Yalnız alamadılar. Oyun dört sıfıra doğru gidiyor. Kurt'la beraber bir info aldı ama sudan gelen Headcutter var. Kikif killini bulmayı başardı. İkinci killini alıyor Headcutter. Hemen ardından Peki Pek kill'i var. Jet'te düştü. üçe iki bir trade. Bakalım burada mavi takım birinci roundunu kazanabilecek mi? Ama Spike B'ye kuruldu. Yoru A'da teksin artık. Heaven Fight'ında Raze kazandı. Vampire. Headcutter'ı düşürmüş yalnız.
Çok heyecanlıyım şu an.
Heaven tarafında. Pardon, City tarafında Peki Pek. Bulabilecek bakalım Vampire'ı. Ve bıçaktayken yakaladı ama Peki Pek. Ne oldu orada? Ne oldu? Yani karşı takım oyuncuları bile şaşırdı.
Çözmüyor şu anda. Raze'in dikkat etmesi lazım. Bir fake e, defuse denemesi geldi. Ve Vampire'dan spotları kontrol edecektir. Hala bizim Raze'i görmedi en azından. Evet, bu sefer deneyecek şansını ama. Evet. Garanti bir round. Evet Raze Hanım, düşünüyorsunuz harikulade bir clutch oynadınız. ee, çok zorlayıcı oldu sizin için.
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlanıyorum sen spikerlik yaptıkça.
Oo, Vandal ile beraber üçüncü killini aldı. Headcutter. Güzel trade dedi yalnız takım arkadaşlarını ikiye iki oynayacaklar. Spike çözülüyor. Çok yanlış bir hamle yaptın. Şu anda Spike yarılacaktır. T P'sini kullandı tekrardan ama Spike çözülmek üzere ve Ghost Dragon kılıcı almayı başardı.
Elinize sağlık. Senin de ağzına, sağlık.
Elinize, ağzına sağlık Jet amına, ağzına sağlık.
Jet.
<laughs> Hem elime hem ağzıma diyelim. Sağ olun.
En heyecanlı deneyim.
Ah be ente.
Sage.
Ne haber aşkım?
Ben de aşkın olabilirim.
Hayır git, benim aşkım var. Nasılsın?
Yeni
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ben tek kaldım, ben tek kaldım.
Lan ben seni arıyorum, sen neredesin?
Karıbayım. Arkadaşlar siz oyundan çıkar mısınız?
Seni sandım. Sandım.
Biz karılarla oyun oynayacağız da.
Evet,
Evet.
Ne demek? Ayol kızlar.
Ay çok iyi ya.
Öldüm ya. Olmadı böyle.
Üç karı kaldık.
Allah.
Maç bizde.
Oğlum biri karı değil ama. Clove sana karı diyorlar kanka.
Ha ben öyleyim zaten.
O benim sevgilim yanmış.
Evet.
Helal.
Helal be.
İşte benim doğum.
Chamber aşkım hesabı versene. Ben de oynayayım.
Korkunç.
Nasıl ya? Nasıl bir şey bu?
Ben de bilsem. Bak ben biseksüelim tamam mı? Yarı kızlı yarı erkeklerden hoşlanıyorum. Bu tam benim aradığım olduğu için sevgilim yani.
Kış kış cinler kış kış.
Ben bir susar mısın?
Chamber'a niye öyle diyorsunuz? Onun p*** var diye.
Biz hiç sevilmedik be kardeş.
Biz derken benim yok ya.
Oğlum sen gerçekten kız falansın.
Hayır değil.
Bence de.
Bir dakika bir dakika bir şey yapacağım, hazır mısınız?
Hayır.
Bu espri için üç aydır hazırlık yapıyoruz.
Ben de iyiyim abla. Adın ne?
Adım Merve. Senin ne?
Ece, memnun oldum.
Ben de ben de. Abi.
Abla beni öldürdüler abla.
Aldım intikamı.
Abla. Helal abla.
Arkadaşlar geldim geldim, kardeşim bilgisayarımı ele almış da.
Hoş geldin. Bu ses daha tatlı bu arada.
Ay teşekkür ederim.
Ben de öyle diyorum da.
Sen daha tatlı.
Ya şapşikler.
Premi vurdular. İntikamı alın çabuk.
Hadi Jet abla sen benim intikamımı alırsın. Oy.
Oy.
Helal.
Jet yaş kaç?
yirmi üç.
Kesin yayıncı falan ha.
Ya yok.
Niye öyle dedin?
Öyle. Azıcık konuşsana Jet.
Chamber yaş kaç
Ne dedin? Sage?
Aa, ses çok güzel lan.
Konuş diyor.
Aldın ele.
Oy, helal.
Helal be.
Elinize sağlık.
Kızlar eklesin.
Elinize sağlık.
Eklesin. Chamber eklesin.
Bay bay kızlar.
Kızlar birbirine
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Bay bay.